Ver abi açayım kapıyı da.
Görünsün ya. Arabanın arabanın güzelliğine bak ya. Regal Raptor muydu bu?
Legalizasyon. Gel.
Kendime araba alacağım gençlik.
Gel. Şuradan çek abi.
Kaç para?
Ha?
Kaç para?
Nasıl kaç var? Bu mu?
Kaç kaça satıyorsun?
Vallahi iki tane ben sattım. <laughs> Sekiz arabası da iki tane şey kafayla Aynen.
Aa. Lan direksiyonu falan var. Motor gibi la.
Aynen.
Gaz fren.
Aynen.
Freni buraya yapsalarmış. Bu ne böyle?
Ya işte otomatik araba mantığı ya.
Dört teker ha.
Aynen. altmış beş kilometre falan basıyor ya. Yokuş aşağı yetmişi görüyor.
altmış beş basıyor. Vay be, iyiymiş. Silecek falan çalışıyor mu yoksa elinle mi çalıştırıyorsun?
Çalışıyor, yok yok çalışıyor.
<laughs> Suyu var mı içinde?
Silecek sulu değil ya.
<laughs> Yağmur yağınca bunun şeyden sağdan soldan yağmur geliyor dedi ya Urla'daki.
Ha, şuradan sağ üstten akıyor yağmur.
Aç bu. Ya Allah. yetmiş iki kilometre. Dijital gösterge ha.
Aha.
Çok iyi. Kliması var mı?
Var.
Asik klima da var.
Aynen.
Asikomen. <laughs> Klimalı araba çok iyi ya.
Güzel araba ya.
Aynen kanka. Ama camlar. Açsana lan camı. Açsana. Sonra durduruyorlar ya böyle. Açsana lan camı falan.
Ee, açsana lan camı. Bekle abi açıyorum.
Ben bende yok basmalı diyemezsin. Açarsın ya.
Aynen. Bekle abi diyorum açıyorum. Ama şey mantığı da var bunda. Hani durduruyor, el frenini çekiyor iniyor ya arabada.
He.
El freni de var onun.
El freni o siktir. El freni de var.
Aynen.
Böyle gider. <laughs> Oğlum götünle ittire ittire gidebilirsin ya. Şu an şarjı full gösteriyor. Ya burada sıcak soğuk herhalde klima.
Aynen. Aynen.
Bu L S G
O L S yokuş yukarı normal yol.
açma kapama. Bu far mı? Bunlar far galiba.
Ee, o sağdaki şey. Ee, geri ileri.
Bu geri ve ileri.
Aynen.
Otomatik vites.
Aynen.
Onun <laughs> ulan ne açık. <laughs> Açık, açık, açık kalmış. Pardon. Biraz hareket ettirdik. G P S'ten görmesinler.
Yok, yok G P S yok bunda.
G P S yok mu? Gidiyorum o zaman ben. Kapat. Bir ileri alayım, geri alayım olmadı.
Olur.
Kapat bakayım.
Al geri el frenini indir.
El frenini indirelim.
Ha, tamam aç.
Tamam.
Yavaş bas, böyle bir anda uçarsın ha.
Aynen gör, fark ettim. Gidiyor mu gençlik? Aha, bu ileri. Dur lan dur. Geri alalım.
Bir daha bas. Ha.
Aynaları falan var. İyi mi? Oo çok iyi ya.
Heh.
Emniyet kilidi bile var. Vallahi çok iyiymiş ya. Ha.
El freni çekti ha.
El freni de çekelim. Yemin ediyorum.
Arabam iyi ya, ben arabamı seviyorum.
<laughs> Böyle bir şey lazım bizim firmacı arkadaşlara. Küçücük. Regal Raptor motor motor diye mi geçiyor bu ya?
Motor değil. Ehliyet istiyor.
B ehliyeti.